Yaklaşık on yıl önce arkeolojik bir kazıda bilim insanlarını ve arkeologları ortak bir sonuca götüren bir Maya takvimi ortaya çıkarıldı. Bu takvim yirmi bir Aralık iki bin on ikide sona eriyordu. Maya inancına göre bu tarih kıyamet günü olarak kabul ediliyordu. Bu keşfin ardından dünya çapında bir panik dalgası yayıldı. Birçok kişi yirmi bir Aralık iki bin on ikinin dünyanın sonu olacağına inanıyordu. Bazı senaryolara göre Türkiye'deki Şirince Köyü kıyametten kurtulacak birkaç yerden biri olarak gösteriliyordu. İnsanlar önlemler almaya çalışırken NASA halkı sakinleştirmeye çalışarak böyle bir felaketin yaşanmayacağını açıkladı. Ancak devasa bir asteroid çarpması söylentileri hızla yayılmaya devam etti. Ardından yirmi bir Aralık iki bin iki nihayet geldi. Ancak ne dünyaya bir meteor çarptı ne de büyük bir doğal afet meydana geldi. Ertesi gün herkes aynı şeyi söylüyordu. Mayalar yanılmıştı. Ancak birçok arkeolog ve dil bilimci bu sonuca katılmadı. Onlara göre Mayalar bir hata yapmamıştı. Bu fikir, insanlığın en önemli tarihsel kayıtlarından biri olan Sümer tabletleriyle daha da desteklendi. altı bin yıl öncesine dayanan ve yirmi iki binden fazla kil tableti içeren Sümer kayıtları, ilk kez bin sekiz yüz kırk dokuzda bir İngiliz arkeolog tarafından Irak'ta keşfedildi. Yıllar boyunca dünyanın önde gelen güçleri tarafından desteklenen yüzlerce araştırmacı bu metinleri çözmek için çalıştı. Yaklaşık yüz elli yıllık bir çalışmanın ardından Sümer alfabesi nihayet çözüldü ve tabletlerin çevirileri ortaya çıkmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Zekeriya Sitchin bu tabletler üzerinde otuz yıllık araştırmasına dayanan ilk kapsamlı eserini yayımladı. Farklı dil bilimcilerin çevirilerinde küçük farklılıklar olsa da genel anlatı aynıydı. Tabletler, Güneş sistemimizin dışındaki Nibiru adlı bir gezegenden gelen ileri bir uygarlığı ve bu uygarlığın insan ırkını genetik olarak tasarladığını anlatıyor. İlginç bir şekilde Sümer tabletleri dört büyük dini metinde yer alan hikayeleri de içeriyordu. Adem'le Havva ve yasak meyve hikayesi, Habil ile Kabil hikayesi, Büyük Tufan, Nuh'un gemisi, dünyanın yedi günde yaratılışı, Peygamber İbrahim'in hikayesi, erkek sünnetinin kökeni. Bu keşifler bilim dünyasını ikiye böldü. Bazıları insanların Tanrı tarafından yaratıldığını ve bunu sorgulamanın gereksiz olduğunu düşünürken, diğerleri Sümer metinleriyle evrim teorisi arasında paralellikler kurdu.
Ancak tartışmasız bir gerçek vardı. Sümer tabletleri, bilinen en eski kutsal kitap olan Tevrat'tan üç bin yıl önce yazılmıştı ve yine de aynı hikayeleri detaylı bir şekilde içeriyordu. Maya uygarlığı da astronomi konusunda olağanüstü bir bilgiye sahipti. Gezegenlerin büyüklüğünü gözlemleyip hesaplayabiliyorlar ve hatta Güneş sisteminin doğru bir haritasını çizebiliyorlardı. Daha da ilginç olanı, Güneş sistemimizin dışındaki bir gök cismini belgelemişlerdi. Bu cisim, geçmişte Güneş sisteminde önemli değişikliklere neden olmuştu. Sümer metinlerinde Nibiru olarak adlandırılan bu gizemli gezegen, Mayalar tarafından da gözlemlenmişti. Astronomik kayıtlarına göre bu gezegen periyodik olarak Güneş sistemine giriyor ve büyük değişikliklere neden oluyordu. Mayalar, gelişmiş hesaplamalarını kullanarak bu gezegenin yirmi bir Aralık iki bin on ikide geri döneceğini belirlediler. Bu yüzden takvimleri bu tarihte sona eriyordu. Ancak onlar için bu bir kıyamet değil, İnsanlık için yeni bir döngünün başlangıcıydı. Maya kayıtları, Nibiru'nun geçmişteki bir geçişinde Mars'ın atmosferini yok ettiğini ve birkaç gezegenin yörüngesini değiştirdiğini öne sürüyordu. İlginç bir şekilde, NASA'nın son yıllarda Mars'a gönderdiği insansız araçlar, bu gezegenin bir zamanlar atmosfere sahip olduğunu ancak bilinmeyen bir nedenle aniden kaybolduğunu doğruladı. Bu durum, antik kayıtlarla ürkütücü bir benzerlik taşıyordu. iki bin on iki yılında NASA, Güneş sisteminin dış bölgelerinde bilinmeyen bir gök cismi tespit etti. Gezegen X olarak adlandırılan bu cisim, hem Sümer hem de Maya metinlerinde anlatılan Nibiru'nun yörüngesiyle şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyordu. Aynı dönemde yapılan arkeolojik keşiflerse daha da fazla gizem ekledi. iki bin on iki yılının ortalarında Suriye'nin Şam kenti yakınlarında antik bir şehir ortaya çıkarıldı. Suriye Stonehenge olarak adlandırılan bu alanın yaklaşık on bin yıllık olduğu tahmin ediliyordu. Bu da onu Sümer şehri Ur ile neredeyse aynı yaşa getiriyordu. Ancak Suriye'deki çatışmalar nedeniyle bölge Rus kontrolüne geçti ve tüm sivil erişim kesinlikle yasaklandı. Benzer şekilde Türkiye'deki Göbekli Tepe son yıllarda artan bir ilgi görmektedir.
Suriye ve Sümer'deki alanlarla dikkat çekici yapısal benzerlikler taşımaktadır. Bu üç antik konum bir haritada birleştirildiğinde mükemmel bir üçgen oluştururlar. Bu yüzyıllardır var olan ancak yakın zamana kadar fark edilmeyen bir oluşumdur. Tüm bu keşifler antik kayıtlara olan ilgiyi yeniden alevlendirdi. Medeniyetin beşiği olarak adlandırılan Mezopotamya, hem Sümer hem de Maya metinleri, Nibiru'dan gelen ve insanlarla temas kuran Anunnaki varlıklarından bahseder. Bazı araştırmacılar, eğer Nibiru güneş sistemimize yeniden girerse, bu temasın yeniden kurulabileceğini öne sürüyor. Ancak bu, bilim dünyasında hala tartışmalı bir teoridir. Kesin bir kanıt henüz bulunamamış olsa da, antik kayıtlar ve modern keşifler spekülasyonları beslemeye devam ediyor. Şimdi, iki bin yirmi beş yılında bu kehanetlere geri dönüp bakıyoruz. iki bin on iki yılı, birçok kişinin korktuğu felaket senaryolarını getirmedi. Ancak bilim insanları, Maya takviminin bir kıyameti değil, insanlık için yeni bir dönüşüm döngüsünün başlangıcını işaret ettiğine inanıyor. Nibiru ve Güneş sistemindeki değişiklikler üzerine çalışmalar günümüzde de devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda yapılacak yeni keşifler bu antik kayıtları doğrulayacak mı? Zaman gösterecek. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum bırakarak geri bildirimlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda buluşana dek hoşça kalın.